Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Dizi Aşkı'nın değerli takipçileri Bilce Akalar ve onun partneri İbrahim Çelikkoğlu'dan çok güzel kaleler geldik. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi, takipte kalmayı, bildirimleri açmayı ve kanalımızı yakın arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşçakalın, bizimle kalın.